Bebekler e, maalesef robot değiller. Öncelikle bunu kabullenmemiz gerekiyor. Birçok şey bebeğin uyku düzenini etkileyebiliyor. İyi uyuyan bebekler de ara ara yaşadıkları değişimlerle uyku düzenleri bozulabiliyor. Hele bebeğinizin baştan itibaren uyku konusunda e, sıkıntılarınız varsa özellikle e, bu dönemlere çok dikkat etmeniz lazım. Bunlar nelerdir? Yeni bir eve taşınmak bebeğin uyku düzenini bozabilir. Çünkü kendini güvende hissetmeyebilir. Yeni gelen bir kardeş, annenin işe başlaması ya da bebeğin yeni bir bakıcı, bir kreşe başlaması, diş çıkarma dönemi, tatiller, bunların hepsi bebeğin hayatı için büyük değişikliklerdir ve uykuları etkileyebilir. Bu dönemde yapılması gereken esas şey bebeğe yeni değişikliğe uyum sağlamasını konusunda yardımcı olmak ve güven vermektir. Kendini güvende hisseden bebek bu geçişleri çok daha sağlıklı yapacaktır. Bu noktada sabırlı olmak, kararlı olmak ve bebeğin yanında olmak gerekir.